Maviay Dernek Başkanı Hasan Bayraktar şimdi bizlere son günlerdeki uyuşturucular hakkında, gençlerimize bulaştırılan uyuşturucular hakkında bilgi verecek. Kendisini dinliyoruz. Buyurun Hasan Bey.
Şimdi yıllardır anlatıyoruz. Uyuşturucu ile ilgili okullarda anlatıyoruz, köşe başlarında anlatıyoruz. Zombi hapı çıktı en son, bonsai vardı. Şimdi bunun yanına da eroini sigaranın içine koyup arkadaş arkadaşa ikram ediyor. Yani daha büyük tehlike. Eroin sigaranın içinde, sakın gençlere diyoruz ki tek sigara arkadaşınızdan almayın. Çok büyük tehlike sizleri bekliyor. Kendi paranızla alıp için demiyorum, nalet olsun ama lütfen tek sigara arkadaşınızdan almayın. Sizi de zehirleyecektir o. Her içici bir satıcıdır. Onun için de arkadaşınızdan tek sigara almayın.
Şimdi bonsai, o zombi denilen sentetik uyuşturucular hala
Devam ediyor varsa. Bu da eroinin
bu sigara masum görülüyor.
masum gözüküyor. İçinde birbirlerini zehirliyorlar. Evet.
Bu velilere ne diyeceksiniz bu konuda?
Velilere şu anda bir şey diyemiyoruz. Sadece gençlere diyoruz. Velilere diyoruz. Çocuklarınızı dikkat edin. Arkadaşınla evinize çağırın. Çocuklarınız harçlıklarına dikkat edin. Ama gençlere diyoruz ki sakın tek sigara arkadaşınızdan almayın.
Şimdi
Masum bir görüşle içine eroin tozu koyulup size sunuyorlar ve sizi zehirleyecekler.
Hasan Bey, hani sentetik ilaçlar, uyuşturucular ucuz.
Evet.
Şimdi eroin işin içine girince bu çok pahalı bir şey.
Evet.
Yani bu Türk milletinin bir bağımsızlık savaşı gibi bir şey. Yani bu bir dışarıdan bizim gençlerimizi yok ederek, bunları şuurlarını yok ederek bir Türkiye'ye bir saldırı halinde. Yani bu PKK'nın başka bir türü mü bu da yani?
Tabii şu anda 50 milyon askerlik yapabilecek, çalışabilecek nüfusumuz var yani 50 milyon. 82 milyonuz, 50 milyonu genç nüfusumuz var. Bunları yok etmek için 3 lirayla 5 lirayla başladılar. Şimdi eroin biraz daha pahalı, daha pahalı bir şekilde piyasada para kazanmak istiyorlar. Öbürlerinden para kazanamadılar. 3 liraya para mı kazanıyorlardı? Gençleri zehirlemek için.
Bu para kazanmak için mi yoksa buna yatırım yapıyorlar sadece Türk gençliğini yok etmek için mi?
Tabii ikisi bir arada Türk gençleri yok etmek için. Gençlere tavsiyem, lütfen arkadaş arkadaşa tek sigara verirse almasın. Çünkü sigaranın içine eroin koyup masummuş gibi gösteriyorlar. Bu şekilde arkadaş arkadaşı zehirliyor. Çünkü her içici bir satıcıdır. Lütfen gençler arkadaşınızdan sigara almayın. Hiç içmeyin tabii ki de ama lütfen arkadaşınızdan alacağınız sigaraya dikkat edin. Burada eroin olmayla şüphelendiğiniz arkadaşınıza çok dikkat edin, sigarasını almayın.
Şimdi gençler, sizi çocukluğunuzda 10 yaşında renkli şeker diye uyuşturucu haplarıyla tanıştırdılar. Onlarla zehirlemeye kalktılar. Şimdi büyüdünüz. Şimdi de sigaranın içine eroin tozu koyarak tek sigaranın içinde sizi kötü yola sevk ediyorlar. Lütfen arkadaşınızdan tek sigara almayın. Zaten hiçbir şekilde sigara içmeyin de bir de arkadaşınıza bir sigaradan bir şey olmaz demeyin. Çünkü içinde uyuşturucu maddesi koyuyorlar. Adı da eroin bunun. Çok tehlikeli. Sigara gibi masum hale sunuyorlar size. Bunun için dikkat edin. Arkadaşınızdan tek sigara almayın.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.